Pamukkale Üniversitesi Hayal Perdesi oyuncularının 5. Tiyatro Festivali'nde siz değerli konuklarımız bize eşlik ettiğiniz için bir kez daha çok teşekkür ediyoruz.
Evet, önce ben bir merhaba diyeyim hepinize. Burada olduğumuz için çok mutlu olduğumuzu söyleyeyim. Coşkunuz, enerjiniz gerçekten çok çok güzel bir şekilde yansıyor. Hele tiyatroyla olan uğraş bizi daha da mutlu etti. Şimdi merhaba diyorum hepinize, selamlar, sevgiler diyorum.
Benim mikrofonum mu kapalı? Ha, evet. İsterseniz. Bundan daha güzel ses çıkıyormuş. Vallahi oradan burası nasıl gözüküyor bilmiyorum ama buradan orası çok güzel gözüküyor. Biz bence her ay gelelim abi buraya. Evet, nereden başlayalım?
Öncelikle sizi Hayata Pas Ver projesiyle daha önce burada misafir etmiştik. Selçuk Bey, siz Denizli'ye ilk defa mı geliyorsunuz?
Yok, ilk defa gelmiyorum. Turnelerle birçok kere hem devlet tiyatrosuyla hem özel tiyatro, Kenter tiyatrosuyla, Aksanat'la hep turnelere geldim.
Ne kadar zaman önce gelmiştiniz? Peki bayağı oldu mu?
Bayağı oldu. Son gelişim herhalde bir 3 yıl falan oluyor tahmin ediyorum. Evet, onun için tekrar burada olmaktan çok mutluyum şimdi.
Biz de çok mutluyuz sizleri ağırladığımız için.
Ya bu mikrofonumu değiştirsek mi benim acaba?
Oradaki düğmeye bassana şöyle bir şey.
Yok. Ben böyle basıp mı konuşacağım? Her seferinde bunu mu yapacağım? Peki o zaman böyle basılı dursun. Aslında ben önemli bir...
Hayır, bir kere basınca oluyor.
Abi ama ben ne...
On off Oktay.
1, 2, 3. İstersen konuşma böyle gitsin sonuna kadar.
Yok, oldu sanırım, değil mi?
Hep yıllarca biz bu tarifleri konuştuk. Bir kısmına sonra çok klişe dedik ama klişe olanların da en doğru olduğunu fark ettik. Yani insanı insana, insan tarafından anlatan bir sanat dalı.
Yani bünyesinde bütün plastik sanatları bünyesinde yoğuran bir sanat dalı. Tiyatroda insan var, resim var, heykel var, müzik var, dans var, sinema var, fotoğraf var. Hayatın bütününü kapsıyor. Hayatın bütününü kapsadığı zaman malzeme insansa o zaman insanı duyguyla besleyen bu sanat dalından biz nasıl vazgeçebiliriz? İnsanlar diyor ki tiyatro acaba bitti mi? Yani bence bitti diyenlerin yaşamları bitti. Tiyatro iki tane insan kalana kadar dünya var olduğu sürece var olacaktır. Çünkü duygu olmadan insan yaşayamaz. Onun için benim için tiyatro duygudur, insandır, kutsallıktır, insan malzemesi adına.
Sanırım hepimizin merak ettiği bir soruyu soracağım sizlere. Sizler...
Bihter öldüğünde üzüldünüz mü?
Hayır, onu sormayacağım. Ama onunla ilgili bir soru soracağım. Doğru bildiniz. Birçok ünlü isim, siz de buna dahilsiniz. Dizide ya da sinemada yansıttığı tip ve karakterle anılıyor halkımız, insanlar tarafından. Bu sizce nasıl, bunu nasıl karşılıyorsunuz?
Şimdi Yunanlılar Pamukkale'de Adnan Bey dediler.
Ben de bunu sormuştum aslında.
Gerçek.
Şimdi ben buna bizim halkımızın çok mizahi tarafıyla baktığına inanmak istiyorum.
Evet.
Yani başka şekilde düşünmek istemiyorum. Çünkü ben her oynadığım dizide beni öyle zannediyorlarsa biz yanmışız. <laughs> Ama tabii ki şöyle güzellikler oluyor. Kurtlar Vadisi'nde ben bir istihbaratçı oynadığım zaman hayat çok kolaydı. Bayağı güzel gidiyordu sosyal hayat. Hiçbir sıkıntı yoktu. Adnan Ziyagil olunca bu sefer bu adam zengin diye hayat zorlaşmaya başladı. Böyle yolda bir takım kıyaklar yapan arkadaşlarımız ki onlar biliyor kendilerini. Birdenbire beni ciddi bir iş adamı falan görünce hayatımın rengi değişmeye başladı. Hiç onu sevmedim doğrusu, açıkça konuşmak. Onun için ben bunu mizahi duyguya bakıyorum. Yani mizaha veriyorum, halkımızın o keskin mizahına veriyorum. Ama tabii ki çok önemli reaksiyonlarla karşılaşıyoruz. İşte Oktay'la beraberken de karşılaşıyoruz. Biz ancak canlandırdığımız karakterleri sahnede veya ekranda veya beyaz perdede canlandırırız. Oradaki iş bittikten sonra biz biziz. Öyle olanlar, öyle yaşayanlar, onu hayata taşıyan aktörler varsa onları da incelemek <laughs> lazım.
Çünkü insanların sokakta gösterdikleri <laughs> tepkiler artık bir süre sonra bütün günümüzü hatta neşelendirmeye yetiyor. Bir sürü anı var bununla ilgili. Selçuk abiye mesela, abi Bihter seni aldatıyor, benden duymuş olma.
O şeyde Frankfurt'ta elime kağıt verdiler el sıkışırken. Kendisi anlatıyor diye. <laughs> Ama en enteresanı 15 gün önce oldu. Hakikaten ona bir reaksiyon veremedim, sadece baktım. Selçuk Bey dedi, ben sizi videoya çekeceğim oğluma lütfen derslerini çalış yoksa kulaklarını çekerim der misin? Ben ciddi misin dedim ya, yani ya inanın cevap veremedim, döndüm arkamı yürüdüm. Tabii bazen bir şuur kaybı oluyor.
Biz en güzellerinden bir tanesi, hep anlatırım, çok güzeldir o. Kurtlar Vadisi çekiyoruz o dönem. Ben de cezaevi arabasının içindeyim. Cezaevi arabasının içindeyim ama gerçek bir cezaevi arabası getirilmiş ve onun da sürücüsü. Hani artık orada set aralarında bekliyoruz. Adam da yanımda duruyor falan filan işte arabanın yanında. En sonunda geldi dedi ki abi dedi ya benim karının dedi doğum günüdür. Dedim. Ben bir telefon açsam abi dedi. Sen doğum günü kutlu olsun der misin? İyi derim dedim. Hadi aç dedim. Ya abi benim kontür yok. Seninkinden arayabilirsin. Böyle şeylerle karşılaşıyoruz tabii değil mi?
Bayağı eğlendik sanırım. <laughs>
Bak bu iki...
Ya ben zaten bunun için geldim.
<laughs>
Yani ciddi tarafa komik taraf benim.
Oktay şöyle ikili stand-up oldu bu, biz bunu şeye dökelim, profesyonelliğe dökelim.
Aramızda paylaştık.
Bak ilk defa oluyor bu.
Evet.
Bayağı güldürüyoruz yani.
Ama on-off'la başladı.
Gülüyorlar. <laughs> Evet.
Peki bu tip ve karakterlerle anılmak, mesela size Adnan Bey denmesi, bu sizi rahatsız ediyor mu?
Yok, hayır etmiyor ama her şeyi yerli yerinde kullanmakta yarar var. Tabii ki insan istiyor ki kendi ismiyle, kendi kişiliğiyle bir iletişim kurulsun, o daha keyifli. Tabii ki Adnan Bey dediği zaman da onu kötü bir niyetle söylemiyor. Çünkü hakikaten Oktay'ın dediği gibi her gece biz misafir oluyoruz. Kendinden görüyor, çok yakın görüyor. Onun için öyle bir sıkıntı yok, hayır. Paylaşıyoruz, hayatı paylaşıyoruz. Biz bunu yaptığımız için, onlar da seyrettikleri için bir şeyler oluyor, gelişiyor. Onun için öyle bir şey yok.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Aynısını. Evet doğru söylüyor. Yani ama tabii şu çılgınlık boyutuna gelebilir. Bazı oyuncular hakikaten kendilerini kaptırabilirler ki bütün köşe yazarları bir dönem benim için böyle yazmıştı. Kendini çakır zannediyor diye. Oysa hiç öyle bir durumum yoktu yani. Biz çok eğleniyorduk kendi aramızda. Ama bir oyuncunun işini bitirdikten sonra oradaki elbiseyi askıya asıp sokağa çıkması en doğalıdır. Eğer o askıya asmadığı elbisesiyle sokağa çıkıp öyle geziyorsa acilen doktora gitmesi gerekiyor zaten. Yani hemen tedavi olması gerekiyor. Ama biraz maalesef bizim ülkemizde böyle bir yaftacılar vardır. Hemen bir yafta yapıştırıverirler.
Dinlemeden, bilmeden, detayına girmeden, uzaktan gördüğüyle, hatta görmeden başkasının yazdığını okuyarak, yazdıklarını okuyarak yaparlar bunu. Ama bizde çok antrenman oldu bu. Artık biliyoruz yani neyi ciddiye alıp almayacağımızı. Bizim için ciddiye alacağımız insanlarla almayacağımız insanlar arasında artık ilk görüşte hemen zaten belli olan bir durum var. Eskiden üzülüyorduk. Ben kendi adıma üzülüyordum. Yani hepsine cevap vermeye çalışıyordum. Oysa dedim ki ya soluğum hepsine yetmeyecek. Yetmeyecek. Anlayanlarla konuşmak zorundayız. Ya aslında hayatınızda da öyle, dikkat edin. Herkese kendinizi anlatmaya çalışamazsınız. Mümkün değil. Sonuçta sizi anlayanlarla iletişim kurmak zorundasınız ama Allah'a bin şükür ki görüyorum ki biz çok insanla iletişim kurmuşuz.
Türk sanatının çok önemli bir altyapısı. Yani Atatürk'ün kurdurduğu devlet konservatuarından mezun olan insanlarla kurulan bir yapı devlet tiyatrosu. Ve Türkiye'nin yanılmıyorsam 22-23 şehrinde her gece perdelerini açan, sanatla kitleleri buluşturan bir yapı. Ben onun kaybolacağını veya kapatılacağını asla inanmıyorum. Tabii ki bu bir yasa meselesi ve çok zor bir mesele. Ama reorganizasyon her zaman olabilir. Bir takım düzenlemeler her zaman olabilir. Devlet tiyatrosunda ben de bulunduğum zamanlarda en çok problem şuydu. Yani oyun oynayan da aynı şartlara sahip, oyun oynamayan da aynı şartlara sahip. Ama tiyatroda böyle bir demokrasi yok. Herkes eşit rolleri oynayamaz. Herkes başrolü oynayamaz. Ama Batı'da örnekler var. Batı'daki örneklerde devlet tiyatrosundaki insanlar çalıştığı sürece iyi para alırlar, çalışmadıkları sürece makul oranda bir para alırlar. Devlet tiyatrosunun sorunlarına buradan bakmak gerekiyor. Yoksa tiyatro şeyini tamamladı, evet kapatalım, buradan kâr edelim diye bir şey söz konusu olduğu zaman zaten Türkiye'nin nitelikli bir toplumu olmaz o zaman, mümkün değil. Bunu da herkesin bildiğine eminim. Onun için ben bunlara hiçbir zaman inanmıyorum, itibar da göstermiyorum. Zaten karşı verilen reaksiyon da bence karşılığını buldu bu konuda.
Teşekkür ederim.
Birçok kurum gibi aslında özerk olması gerekirken gerçekten çok önemli bir özgürlük alanı içerisinde hareket etmesi gerekirken devlet tiyatroları, hatta şehir tiyatroları, hepsi, bütün ödenkli tiyatroların toplamı gelen hükümetle birlikte hemen bir şekil değiştirme pozisyonuna girerler. Bu özellikle bu kadar özgür olması gereken bir kurum üzerindeki o gizli baskı o kurum içerisindeki insanların toplamını ilgilendiren ve onların sergiledikleri şeyleri seyreden insanlar üzerinde de etkilidir. Maalesef bundan vazgeçemedik. Yani bir Özgürlük tutarlılığı olamadı. Bir şekilde her gelen yönetim hiç alakasız, alakası olmayan, o işle hiç alakası, uzaktan yakından ilgisi olmayan birilerini getirip o yönetim kurullarının içine sokmuştur. Ve o yönetim kurulu içindeki o adamların baskısıyla aslında o kurumlar hiç de istemedikleri oyunları sergilemek zorunda kalmışlardır. Bu da bir oyuncu için gerçek anlamda bir zuldür bana göre. Ben mesela öyle bir kadronun içerisinde bana dayatılan ve hiç istemediğim bir şey oynamak zorunda kalırsam kendimi çok mutsuz hissederim. Yani sonuçta yaptığımız iş özgürlük, üst başlığı özgürlük anlatan bir şeydir. Bana zorla bir şey, hele oyunculuğu zorla yaptırırlarsa benim o işten soğumama sebep olacak bir yapıdır bu. O yüzden öncelikle bir özgürlük devamlılığı oluşturulmalı tiyatrolarda diye düşünüyorum.
Gelecekte tiyatro bence o kadar değerli olacak ki arkadaşlar. Biz teknolojiyle çok önemli göstergeler yarattık. Çok önemli yere geldik dünya olarak ve Türkiye bunun önünde yani çok öncü bir durumda kullanım ve değerlendirme olarak. İşte bir internet ve yan dalları. Giderek bireyler yalnızlaşmaya başladı, iletişimsizleşmeye başladı. Duygu denen kavram yok olmaya başladı. Bakın nasıl el emeği, işte handmade, el emeği çok önemli, ne kadar değerliyse inanın malzemesi insan olan tiyatroda bundan sonra bu duygu eksikliğini hisseden toplumlar tarafından çok önemli bir sanat dalı olarak tekrar algılanacak, tekrar değerlenecek. Çünkü orada duygu var, çünkü orada alışveriş var. Ben tiyatronun geleceğinden çok umutluyum. Hala bu böyle.
Bizim mesela Selçuk Yöntem'le bundan sonra bir yapımcının ikimizi bir araya getirme riski çok zor. Çok büyük bir risk. Alması gereken çok büyük bir risk. Çünkü biz karşılıklı birbirimize bakınca gülüyoruz. Sinirimiz bozuluyor yani birbirimiz.
Onun bozuluyor.
Yani düşünsenize karşılıklı iki ağır abi birbirimize bakıyoruz. Ama o Selçuk abi işte. Bir süre sonra yabancılaşmaya başlıyoruz. Yani o kadar çok kalıyoruz ki sette. Ya bana öyle bakma diyorum. Ya nasıl bakacağım oğlum, böyle bakmam lazım ya işte diyor. Ve gülmeye başlıyoruz. İşin tabii bu keyifli tarafı. O gülmenin arkasından sahneyi çekiyoruz ama bayağı vakit kaybettiğimiz oluyor bazen.
Yani 45 dakika ara veriliyor falan yani. Niye gülüyorsun diyorum, bana öyle bakma diyor. Nasıl bakacağım peki diyorum. Ya öyle bakma yani. Sonra bir dizide bir bölümde atkı sarmıştı böyle. Gülmesi gözükmesin diye şuraya kadar hava soğuk. Sonra ertesi gün annem dedi ki Oktay'a söyle atkıya rağmen gördüm ben gülüyorum.
Hayır, türkü falan yok. Söyleşiye geldik. Ya türkücü müyüz ya?
Arkadaşlar, tiyatro festivali için konuklarımızın olduğunu unutmayalım lütfen.
Olsun ama samimi bir hava var. Çok samimi seyirciler.
Karadeniz türküsü o.
Mektup yazdım acelede, oku oku hecele. Mektup benden dur yarımda, al koynuna gecele. Mektup yazdım sevdama, okusun geceleri. Geleceğim aklına da cumala geceleri. Geleceğim aklına da cumala geceleri.
Şimdi görevimi yapayım. Bugünlerde çok sevdiğim bir şiir, beni çok etkiledi. Bu Haydar Ergülen'in Aşk için Ön Söz diye bir şiiri. Beni üzme, kendini de benimle üzme, sözümüzü üşütme, fazla açılma benden, çok açılma bana da, kendine de fazla açılıp da içine düşme, geçmişe gül gönder, unutma, anılar da su ister. Anılara iyi bak, bana bak, beni tut, bana tutun, beni orada burada, beni şunda bunda unutma, bak. Evet, biz de talebeliğimizde hep sanat sanat için midir, sanat toplum için midir? Hep bunları tartıştık, yıllarca yıllarca tartıştık. Esasında burada tartışılacak bir şey yok. Sanat kendi sanatsal değerleri içerisindeki sanat sanat içindir tabii ki. O sanatsal değerlerden vazgeçilmeden sanatı yapacaksınız. Ama sonunda siz sanatı toplum için yapacaksınız. O paylaşım için yapacaksınız, insan için yapacaksınız. Hoşça kalın. Hepinize çok sevgiler, saygılar. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.